Yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün yine Brawl Stars oynuyoruz. Ama neye? Kulüp ara tuşuna basalım. Kulüp araya basalım. Buraya gelip o mü mükemmel sözlüğü yazalım. Sevgili doksan sekiz kişi geldi. doksan dokuz kişilik bir V S atılır, kazanana Brawl Pass'ı aldı. Brawl Pass'a inanmıyorum ama yazalım hadi. Benimle kim sav al sava sav sal aş savaşmak ister lan? Benimle kim savaşmak ister lan yazdım. Bunların arasından kim yendi? Aralarından kim var ki ya? Ay. Bir saatten önce olan var mı ki abi ya? Of. Oğlum lan burada kim benziyor? Bir, bir ay önce yaptım falan yalandan söylüyorlar ya. Hadi attım ama yani. Buna bak, gelen çıkıyor, gelen çıkıyor, gelen çıkıyor. Geldi çıktı. Geldi. Sonra hiçbir şey oldu. Arkadaşlar bir yazana kadar size söyleyeyim. Arkadaşlar abone olup like atarsanız aranızdan bir kişi video çıkma hakkını kazanacak. Eğer like atıp abone olursanız beni de çok sevindirirsiniz yani. Böyle gelelim bakalım kimi güçlendirebiliriz. Süper neydi? Şimdi maxlama videosu da gelecek arkadaşlar. Oğlum lan biri gelsin de buraya bir şey yazsın artık. Lan yazsanıza. Yok arkadaşlar, kulüpten bir şey çıkmaz. O zaman biz yazalım buraya canavar. Bunlar var da. Girdim ama yani savaşıyor. Çok kişi var yani. Az kişi ama. Benimle kim savaşmak Ter lan. Benimle kim savaşmak ister lan yazdım. Bakalım biri okuyacak mı ya da okumayacak mı? İnşallah okur. Okumazsa yandık. Tomar yedi yüz on.
Be cool.
Lan sohbeti neden sessiz aldın? Baba Pro'nu yapayım belki. Kadar Baba Pro öyle biriymiş. Bakalım nerede? Aa, Azeri bir de var onda. Çağırırım ama yani Baba Pro. Baba Pro nerede savaşıyor yani. Nerede davet edilecek? Başka bir de yok ki lan bakalım. Hadi lan yazalım gel. Sağ. Ne yazsın? Tım. Tamam. Önce böyle çıktım. Oraya gelelim çabucak haritanın. Türk Savaşı. Ne? Tomar yedi yüz elli üç değil mi? Arkadaşlar. Tomar yedi yüz elli üç nerede Tomar? Davet. İşi kabul eder. Şimdi karşı savaşta seçelim çabucak. Ben hangi savaşçısıyım?
This ain't my first rodeo.
Piper'ı. Hazır. Ben hazır savaşçılarda. Ben hazır verdim. Ben de şu anda bu. Max'ın. Oğlum lan bunu seçmiş.
I'm sugar and spice.
Attım. Yani ben kazanırım yani bu. Bu kim lan? Ah. Lan bu oynamıyor ki. Oynasana birader. Oynamıyor lan bu. Al. Golü yedin.
Give me some sugar. Kiss my grits. Well, stick a fork in me.
Lan çekil. Lan yok, ben kazanmalıyım ya.
This ain't my first rodeo.
Lan sen galiba beni arkadaşlar bu noob sanıyor.
Gracious.
Lan yuh. Ben şomazlıyım ya. Şomazlıyım.
This ain't my first rodeo.
Çekil. Uf. Yenildik. Garanti yenildik.
This ain't my My first rodeo.
Yakında olmasa abi yendik, yakında olmasa da. Yani bu yakında abi, yani yakın. Anlıyor musunuz yakın ne demek? Lan bu yakın.
Bless your heart.
Hmm, şimdi bunu. Lan. Allah'ın topu. Aha. Ve golü de yine yedi. Kazanan ben. Dur buraya yazayım. Yaz hadi. Ne oldu? Lan. Ne oldu lan yazdım. Yenildim. Yazalım bir de. Yenildim. Tamam. Galiba dedi ki ben yarattım. Öyle bir şey dedi galiba.
This ain't my first rodeo.
O zaman çıkayım. Bu harita mı yaratacak ve bana. Oha, yeni mesaj mı lan bunlar? Şimdi galiba o yapacak. Nerede lan bu? Katılalım. Tamam. Abicim ne diyor? Mağara arasına gir. Tamam, beni o tarafa aldı. Şimdi ben de hangi karakteri seçsem? Edgar güçlü ya. Elmas kapmaca mı? Lan dayan. Elmas kapmacaya göre hangi karakteri seçmeli? Tamam. Lan. Kan. Lan botları silsene. Beni. Beni o bir tarafa at. Beni o bir tarafa at. Tamam, verdi. Hayır. Beni oyalamak istiyor arkadaşlar. Ben de o tamam hazırı verdi. Ben de verdim. Bakalım. Yok lan, böyle haritanı sen mi yarattın?
This is so lame.
Kanka direkt yenildin ha. Sana diyeyim. Lan! Yuh!
Tamam, ne yazalım arkadaşlar? Yuh. Bu ne? Yuh yazalım. Tamam, yuh. Hazırım yine verdim. Verdim abi. O da versin. Ve Berberi. O da mı aynı karakteri seçti?
YOLO! Woo!
Çekil lan. Oğlum lan oyunun sesini kıs. Ben bunu alayım lan bari. Bekler o. O bunun ultinin haberi bile yok. Gel lan buraya gel. Yendim. Çabucak. Haberi yok onun bile. Durum bir bir. Durum bir bir. Lan bana bak ya. Durum bir bir. Gel. Lan abicim ben hangi karakteri seçeyim bu sefer?
And the burning continues.
Lan Amber yok ya. Hazır. Yine hazırdım. Aynı karakterimi seçti yoksa başka karakterimi seçti? Bir. Bekle olan bekle. Yine aynı taktik kullanacağım lan ben. Lan alın. İçesene. İşte böyle. İşte. Lan.
Let's see what's buzzing.
Yuh. Lan lan oğlum ya of. Lan. Durum iki bir yazalım bari. Tamam ya. Bir. Öndesin. Sen öndesin. Tamam, şimdi ben başka karakter seçeceğim. Galiba o bundan haberi bile olmayacak.
Time to take care of the weeds.
Hangi karakteri seçeceğimden. Onun bile haberi yok ki benim. Yani benim Amber'imin olduğunu haberi bile yok. Yani onun haberi bile yok yani benim Amber'imin olduğundan. Ayvayı yedin.
I'm still on fire over here.
Lan orada mı?
Feel the heat.
Ah hayır. Ayvayı yedin dostum. Lan.
Ayvayı yedin dostum lan. Lan ayvayı ben yedim lan. Lan. Yuh. Lan. Dört olan kazanır yazdım arkadaşlar. Bakalım ne diyecek. Tomar yedi yüz elli üç. Bakalım ben de ayvayı yiyecek. Ben koltuğu seçeyim. Dört olan kazanır dedim. Bir şey demedi. Tamam. Tamam. Şimdi ben de ona ayvayı vere vereceğim. Yedireceğim. Ayvayı yedin dostum. Penny'ni seçmiş. Şuna bak ya Penny. Lan Nita. Kanka ayva. Lan yuh. O kadar yakından mı vuruyor? Lan yuh. Lan lan lan. Ben botum galiba arkadaşlar. Sen kazandın. Yazalım. Yuh arkadaşlar, yenildik. Sen kazandın. Şimdi bunu yazdım. Ben bunu diyeyim bakalım ya di yapacak mı? Piper V S V S Ne? Ne dedim? Ne dedi lan bu? Yok olmasın ya. Botlarla oynayacağız. V S beş yazdım. Bakalım beş.
Yazayım bakın. İnanacağım. Tabii YouTube'a çıkıyor. YouTube. Abi erin olsun. YouTube'a çıkıyor. YouTube çıkıyor. Haberin olsun. Bakalım. Bakalım ne diyecek. Ben de hazır değil. Bir şey yazmak istiyor galiba. Çünkü hazır değil. Buraya gelelim. Bir şey yazmak istiyor yani. Bakalım. Sen. Sen. Sen yazdım. Bakalım ne diyecek. Video ya ya s sen ok yani tamam demek. Basalım bakalım bakalım hangi karakter hangi. Pem'i seçeyim mi? Ayvayı yedi. Ben seçsem. Tamam, o da hazır vermiş. İki kişi oldu. Adam gidipmiş. O kadar karakter arasından. Bunu mu seçtin gerçekten? Kanka bu kadar karakterin içinden gerçekten onu mu seçtin ya? Lan yuh. Karakterin içinden onu seçtiysen yani. Gerçekten. De yuh. Lan sana bir güzellik lan lan. Lan yan lan. Oha. Gel hadi gel. Şimdi ben bizim. Gel oğlum lan. Ben bunu nasıl yeneyim? Abi Pempoku yani ikisi de aynı şeye benziyor. Lan ben bunu nasıl yeneyim bunu? Böyle yapalım. <laughs> Lan adam baga girdi. <laughs> Böyle.
Gördüm abi seni. Merak etme. Gördüm. Gördüm. Ben seni gördüm. Merak etme abicim. Merak etme. Seni gördüm. Gel buraya gel. Nerede lan bu? Lan neredesin? Lan, lan bu nerede? Lan ayva yemedim ya. Şunu yapayım ya. Of. Lan! Lan! Kanka öldün, öldün, öldün lan. Yuh! Nasıl ölmüyorsun? Lan öl! Lan lan lan! Oh! Sonunda öldü ya. Bye bye. Bye bye yazdım ve çıktım. Neyse arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Bu video çok iyiydi. Yani iyiydi. Abone olup like atmayı unutmayın. O zaman beni çok ama çok sevindirirsiniz. Ve videoya çıkma hakkını da kazanırsınız. Görüşürüz.